Agatha Christie'nin muhafazakar annesinin genç bir kızın evde eğitim almasının daha iyi olacağını düşündüğü için hiç okula gitmediğini, okuduğu polisiye romanlardan daha iyisini yapabilirim düşüncesiyle yazmaya başladığını, Hercule Poirot ve Miss Marple adlı polisiye karakterleriyle ünlendiğini, yarattığı Belçikalı dedektif Poirot karakteriyle Conan Doyle'ın Sherlock Holmes karakterini geride bıraktığını, 1926 yılında 11 gün kendisinden haber alınamadığını, sonunda bir otel odasında bulunduğunu, olayla ilgili hiçbir açıklama yapmadığını, kocasını takip edip aldatıldığını öğrenince eşini terk ettiğini ve 1930 yılında ünlü arkeolog Sir Max Mallowan ile evlendiğini, eşi sayesinde dünyanın birçok yerini gezdiğini, gittiği her yere daktilosunu da götürdüğünü, hikayelerini ses kayıt cihazına kaydettikten sonra yazdığını, Birinci Dünya Savaşı sırasında revirde çalışırken birçok ilaç ve zehrin kimyasal bileşimlerini öğrendiğini ve bunu hikayelerinde kullandığını, 6 seriden oluşan aşk romanını yazarken kullandığı Mary Westmacott adının kendine ait olduğunu 20 yıl sonra açıkladığını, ara sıra kaldığı İstanbul'daki Pera Palas Oteli'nin Doğu Ekspresi Cinayeti romanına ilham kaynağı olduğunu, mükemmel bir piyanist, çok iyi bir sörfçü ve usta bir fotoğrafçı olduğunu, İngiltere'nin en önemli nişanı olan Şövalyelik nişanına layık görüldüğünü, Shakespeare'in kitapları ile İncil'den sonra en çok satan yazar olduğunu, 2 milyarlık satışla Guinness Rekorlar kitabına girdiğini biliyor muydunuz? Bir çivi yüzünden bir nal gitti. Bir nal yüzünden bir at gitti. Bir at yüzünden bir savaş elden gitti. Bir savaş yüzünden bir memleket elden gitti. Bütün bunların hepsine sebep bir çivinin eksik olmasıydı. Ölüm Saatleri, Agatha Christie.